Yeşilköy'de balık nerede yenilir? Hadi gelin birlikte izleyelim. Ben Ayson Karabak. Yeşilköy'e geldiğinizde bu sahilde yürüyüş yapmadan, bu denizin havasını almadan, balık yemeden gitmeyin. Burada resim çektirmeden, deniz kokusunu almadan gitmeyin. Burada bir resim çektirmeden, bir video çektirmeden gitmeyin. Eğer bir yerde güven varsa o yerde kalp vardır.
Teşekkür.
Eğer bir yerde sevgi varsa orada dürüstlük vardır, ahlaklık vardır, hizmet vardır. Bize bu hizmetin, bu düzülen lezzeti bize senin ağzından dinleyelim.
Benim ağzım işte.
Yani balık yerken çatal kaşık önemli, mezeler önemli.
Balık. Ya kesinlikle. Servis düzeni önemli.
Evet.
Ya balığın zaten en önemli şeyi ilk başta başlayacağın başlangıçlardır.
Baş.
Aparatiflerle başlayacağın şeyler önemli.
Evet.
Küçük küçük belli bir şeylerle başlarsın. İşte deniz börülcemiz, işte özür dilerim.
Olmazsa olmazlardan.
Olmazsa olmaz. Yani mevsimine göre değişir.
Güzel. Güzel. Bu nedir?
Girit ezmesi bu.
Güzel.
İşte cevizli, Antep fıstıklı özel.
Güzel.
Havuç taratorumuz, enginarımız, karaciğerin, rakı içenlerin özellikle o közde kırmızı biberimiz.
Güzel. Olmazsa olmazlar. Dostu. Bu nedir abi? Güzel.
Özel tamamen kendimiz yapıyoruz. O gün hazır almıyoruz. Hazır da satılır ama biz hazır tercih etmiyoruz.
Güzel. Ve burada şey, peynir önemli.
Bu rakının bir numaralı dostu.
Dostu.
Yani olmazsa olmaz. Pe- peynir birinci seçeneğimiz.
Olmaz. Evet, çok güzel. Peki.
Dediğimiz gibi.
Bu nedir abi?
Bu da bu kendimiz uskumrudan hazırladığımız balık salatası dediğimiz ürünümüz. Bunu tamamen ustalarımız kendi şeyleriyle hazırlıyor. Balığı ayıklayıp kendileri hazırlıyor.
Güzel.
İçi çıkarılıyor.
Güzel. Bir de burada
O da dediğimiz, bunu genelde isli uskumru diyoruz buna. Bunu sirke, hafif balzamikle öneriyoruz genelde. Sirke ve balzamik çok daha lezzetli oluyor. Biraz ızgaraya da koyulduğu zaman hafif sıcak yine.
evet.
Rakının en iyi mezelerinden birisi diyelim. Çoğu rakı içmesini bilen bunlarsız olmaz.
Güzel. Şimdi Yeşilköy'e iş adamlarımız var. Dernek başkanlarımız var. Böyle holding düzeydeki dostlarımız var.
Evet.
Bu dostlarımızı Bakırköy'e, Yeşilköy'e davet etmek için mesajınız ne olur?
Mesajımız ne olur? İşte nefis çeşitlerimizle, ondan sonra hoş salonumuz, temiz salonumuzla, güzel servisimizle yani tüm dostları Yeşilköy Porto Balık'a bekliyoruz, davet ediyoruz.
Evet. Yani Yeşilköy'e gelin ama balığı burada yemeden gitmeyin.
Kesinlikle.
Ben de bir gazeteci olarak imza atıyorum.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.